Hepinize merhaba. Biz sizden önce bu videoyu denedik. Yani bunu denedik ve bu oyuncağı çok sevdik. Önceden videosunu izlemediğimizden böyle bir şey oldu. Çok şişirmiştik ve taşmıştı açıkçası. Değil mi?
Evet.
Şimdi sizin için bir daha anlatacağız ve Türkçe anlatımlı olarak yapacağız. Çünkü bütün anlatımları bizim baktığımız İngilizceydi. Şimdi ilk başta size böyle ayrı olarak bir şey gelecek. Bunu buraya takıyoruz. Birazcık zor.
Birazcık zor.
Evet. Şimdi yanında birisi daha var. O da bana eşlik edecek. Şimdi bu paketin içinde tam olarak 8 tane var. Ben de bir tanesini daha aldım. Bu böyle oldu ve şurasına bu takılıyor. Sonrasında takmak için yardım alabilirsiniz çünkü birazcık güç gerektiriyor. Şimdi bunu bunun içine sokuyoruz bu baloncuğu. Değil mi?
Evet.
Sonrasında bu birazcık zor geçse de videodaki kadın kolay geçiriyordu ama böyle bir şey olamıyor.
Zor.
Bir saniye. Tamam, bas. Bir daha. Bu şekilde şu small yazısına gelene kadar bu şekilde yapıyoruz. Tamam. Şimdi ilk başta bir saniye kılavuzunu koyayım. <laughs> Ya da durun. Tamam. Hangisinden koymak isterseniz koyabilirsiniz. Size
Ver bana, ben seçeyim.
tamam. 3, 4 farklı çeşit geliyor arkadaşlar. Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. Bundan dökeceğiz. Biz çok fazla dökmüyoruz çünkü 8 tane olduğundan yani az olduğunda ona göre idareli kullanacağız.
Salatalıklar. <laughs> Salatalık.
Şimdi ben böyle ölçülü yapmak istedim. Normalde bu başka bir şeyin ölçü kabı. Çünkü sonrasında çok fazla dökülebilir. İstiyorsanız siz hepsini dökün. O fark etmez. Düzgün açamamışım. Neyse, böyle döküyoruz.
Düzgün açamamış.
Bekliyoruz. Yanımızdaki arkadaşımız dökecek bunu içine. Ben en iyisi bunu birazcık daha açayım. Arkadaşlar, dediğimiz gibi siz istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Bekliyoruz. Tamam.
Gördüğünüz gibi döküldü.
Tamam, şimdi bunları da içine atıyorum.
Döküldü bildiğin döküldü.
Evet, bir şey olmaz. Şimdi siz belki görmüyorsunuzdur bilmiyorum ama bunları dökülenlerini de içine atıyorum. Şimdi birazdan şu balonumuzun içine dökeceğiz görmüş olduğunuz. İçine dökeceğiz ama arkadaşlar bu yavaş yavaş hava aldığından maalesef sığıyor. Hadi dökmek ister misin?
Evet.
Gel. Tut. Dikkatli ol. Neyse, ben onu alırım, sen dök.
Birazcık çok fazla oldu.
Döküyoruz bu şekilde.
Birazcık fazla oldu.
Şimdi şunları şimdi buraya toparlayalım. Getir. Hı, tamam.
Elime de yapıştı.
Bunları bir kenara itiyoruz ve şimdi o kaşığımızı gördün mü? Alabilir miyim? Teşekkürler. Bu tozdan döküyoruz. Yaklaşık
Ben dökebilirim.
sen dökeceksin. 1,5 gramlık galiba dökeceğiz.
Birazcık çok dök ama.
Yani kaşığın